Spirulinamızı süzdükten sonra krema gibi kalan kısım ve durum gördüğünüz gibi bu. Şimdi bunu bir temiz içme suyundan geçireceğiz. Yani bir kat yıkamasını yapacağız ve ondan sonra kurumaya bırakacağız. Şimdi bu yıkama suyundan sonra yine tekrar çekilecek suyu ve az önceki gibi yine bir krema kalacak ve kurutma kağıdı üzerine geçireceğim. Bir gün oda sıcaklığında kurumaya bırakacağım ya da altmış derece doksan derece arasında bir sıcaklığa sahip bir ısıtma ortamında kurutmanız gerekiyor iki saatte. Çekime birazdan devam edeceğim. Şimdi tekrar ara veriyorum. Yıkama sonrası e, süzülmesine devam ediyor yine yosunumuz. Bu arada içeride duyduğunuz motor sesinin ne olduğu ile ilgili olarak e, şuradaki e, kültürleri anlatmak isterim. Tekrar burada bir sürü şişede kültürlerim mevcut. E, bu şişe az önceki beş litreden stok ve aşılama için kullanalım dediğimiz bir litrelik e, Z bir medyada çoğalmış yine kültürümüz. E, şurada sarı kapaklı olan kültür. Bu arada size şişenin üst kısmına doğru olan durumu gösteriyorum. Buradaki durum e, çalkalama yapmadığım için bu şişede, ki iki gündür bu şişede duruyor. Çalkalama yapmayınca yosunlar yukarıya yukarıya hareket etme eğilimi gösteriyor. Yani e, şurada ışık mevcut. Bir gece yarısı da bunu yakıyorum tabi. Işığa yönelme hareketi yapıyor ve yukarıya yukarıya çıkıyor. Kuru alanda onu görebiliyoruz. E, bu sarı kapaklı şişedeki kültürümüz ise dışarıda otuz litrelik bir akvaryumum var. O akvaryumdaki R M altı formülasyonlu kültür. Onun süzmesini yapacağım. Onun için burada duruyor. Ee, yan taraftaki şişe ise e, üzerinde yirmi sıfır iki yazıyor. Akvaryum yazıyor. Ee, yine otuz litrelik akvaryumundan e, ayın yirmisinde bir bu şişeye aktarma yapmıştım. Ee, bu ayın yirmisinde yaptığım aktarmayı da üç dört gün önce, şu an dalgalanmayı görüyorsunuz. Yüzeyde birikmiş olan sallayınca aşağı doğru iniyor. Ee, Spirulina'nın özelliği olan e, hava veziküllerinden dolayı yukarıda bir e, asılı kalma hareketi yapıyor. Aşağı tarafta saydamlaşıp yukarıya doğru yoğunlaşmakta hareket etmeyince. E, ki bu şişe zaten e, hava ve hareket vermiyorum bu şişeye. E, yirmisinde evet akvaryumdan bunu almıştım. iki üç gün önce bunun elemesini yaptım. Bu şişedeki kültür elek altı. Elek altı kültürüme e, tekrar e, Z bir medium, yani az önce bahsetmiş olduğum gibi part bir, part iki ve mikroelement solüsyonuna e, sahip Z bir medyadan tekrar bir ekleme yaptım. Bunu da hava vermeden ve hareket e, sağlamadan burada bir denemesini yapıyorum. E, yan taraftaki şişeye geçiyoruz. Yan taraftaki şişede ise e, havasını veriyoruz ve hareketini sağlıyoruz dolayısıyla. E, on Şubat iki bin on yedide ekim yapılmış R M altı formülasyonlu ve bundan eleme yapılmış. yirmi yedi Şubat'ta eledikten sonra tekrar bu elek altına N P K yani azot, fosfat ve potasyum ilavesiyle burada bir buçuk litrelik şişede e, bunun kültürüne devam ettiriyorum. E, yan taraftaki şişeye geçecek olursak, e, yan taraftaki şişede e, yirmi sıfır iki iki bin on yedi yazıyor. Z bir medya. Bu şişenin özelliği ise bu da bir buçuk litre. Bu şişelerin hepsi bir buçuk litre. E, bu şişedeki kültürün özelliği Aralık iki bin on altıda e, yine R M altı formülasyonlu kültürümden eleme yaptıktan sonra elek altı kalmıştı. E, bu elek altını Ören Çaygözü dediğimiz e, bölgedeki tesislerde e, su ürünleri mühendisi arkadaşım yanına giderken götürdüm. E, ve mikroskopta kültürün durumuna bakmıştım. O elek altından kalanı tekrar e, yirmi sıfır ikide e, geri getirdim oradan bir yarım litre. Bu elek altına tekrar ekim yaptım Z bir medya ile. E, ve bugünkü durumu e, görüldüğü gibi renk değişimi. E, yan taraftakine geçiyorum. Yan taraftakine geçmeden önce e, bir, iki ve üç şişenin özelliği şu yine. Hmm, Aralık iki bin on altıda elemesini yaptığım kültürden elek altı bir buçuk litre vardı yine. Bu bir buçuk litrelik elek altına N P K ilavesi yapmış idim.
<clears throat> Sonrasında ayın on dokuzunda, yani Şubat'ın on dokuzunda S P Media, bu S P Media dediğim Asya sitelerinde ulaştığım Spirulina Media diye geçiyor. Yine Zarruk Medya'da kullanılan e, gübreleme kalemleri kullanılmakta. Fakat miktarlar değişken, hatta daha düşük diyebilirim. Bunda mikroelement solüsyon olarak sadece A beş kullanılmakta. Ee, S P Media ile bir ekim yaptım buraya ayın on dokuzunda. Yani bir buçuk litrelikten sıfır virgül beş litre bu şişeyi aldım. sıfır virgül beş litre diğer şişeye, sıfır virgül beş de diğer şişeye aldım. Ve hepsine Spirulina Medium, S P Medium, Zarruk Medium, Z bir Medium ve Z iki, Z iki Medium on dokuz Şubat ekim yapıldı. üç Mart, evet üç Mart'ta bu kültürleri tekrar çoğalttık. bir buçuk litreye getirdim. Ee, Z ikiden aynı şekilde. Z ikide şu var. Zarruk iki dediğim medyumda. E, diğerinde olduğu gibi part bir, part iki olarak ayrılmamış. E, bikarbonat ve karbonat miktarları diğerine göre yarı yarıya düşük neredeyse. Potasyum, e, fosfat bu miktarlar aynı şekilde yarı yarıya düşük. Tuz miktarı yarı yarıya düşük. E, diğerinde mikroelement solüsyonu kullanılmakta. Altı kalemlik. Z ikide ise A beş solüsyon kullanılmakta. Tek kalem. E, bir başka yerdeki Zarruk ortamında ise A beş artı B altı solüsyonları kullanılmakta. Bu şeyde e, bulduğum literatürde sadece A beş kullanılmakta. Bu şekilde bir buçuk litrelik e, üç tane kültür ortamı sağladım. Bu deneme devam ediyor. Bakalım sonuçları ne olacak. E, dün bir süzme yaptım. E, S P medium'la çoğaltmış olduğum bir beş litrelik vardı. O beş litrelikten yine bugünkü gibi bir litre aşı için ayırdım. dört litresini süzdüm. Bu dört litreden e, kuru olarak elde ettiğim ürün ise şurada gösteriyorum size. Bunun miktarı şu anda dört buçuk gram kuru ağırlık olarak dört buçuk gram, e, litreye vurduğunuz zaman bir nokta bir, bir nokta on üç diyelim gram bir şey bırakmakta. Yani litrede bir nokta bir gram kuru ürün elde ediyorsunuz. Bugünkü Zarruk birden elde ettiğimizi yarın ya da yarından sonra net olarak tartımını yapmış olurum. E, bu arada R M altıdan yine iki gün önce, e, süzmüş olduğumda bir litreden kuru olarak elde ettiğim sıfır nokta seksen üç gram idi. E, aradaki fark ise kimyasal gübreleme esnasındaki fiyat farkları diyebiliriz. E, Şimdilik kaydıma ara veriyorum. Sonra tekrar döneceğim.